Namaz kılmanın sevap ve fazileti. Namazın kıymet ve değerini anlayıp kavrayabilmemiz için önce Peygamberimizin hadisi şeriflerinden birkaçının aslını ve manasını yazıp okuyalım. Peygamberimiz hadisi şeriflerinde, sizden birinizin kapısının önünden bir nehir geçer de her gün o nehirde 5 kere yıkanırsa ne dersiniz, onda bir kir diye bir şey kalır mı? Ashab-ı kiram, hayır, kir diye bir şey kalmaz ya Resulallah dediler. Peygamber aleyhissalatü vesselam, işte 5 vakit namazda bu nehir gibidir. Allah-u Teala onlarla 5 vakit namazla hata ve günahları yıkar, temizler buyurdular. Yine bir hadis-i şeriflerinde kıyamet gününde kişinin ilk hesabı, sorgusu namazdan olacaktır. Namazı iyi netice veren kurtulur. Namazdan hesabı doğru çıkan diğer hesaplardan da kolay geçer. Namazdan hesabı bozuk çıkan, namaz tarafı eksik olan azaplara düşecek. Bütün hesapları da zor ve çetin olacaktır buyuruyor. Başka bir hadis-i şeriflerinde namaz müminin nurudur. Bir Müslümanın evinde kıldığı namazı evinin nurudur. Evlerinizi namaz kılarak, Kur'an okuyarak nurlandırınız. Resulullah Efendimizin en son kelamı, namaz, namaz, namaza devam ediniz. Namaza devam ediniz olmuştur. Müslüman kardeşim, namazın faziletini ve sevabını beyan eden, öğreten daha pek çok hadisi şerif mevcuttur. Bunları o kitaplara başvurarak öğrenebiliriz, okuyabiliriz.